Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yeni videolarla yine sizlerle beraber. Muhteşem dizinin muhteşem oyuncularını ve e, Kanal yedinin fenomen dizilerinden olan Emanet dizisinin dördüncü sezon çekimlerinin en özel görüntülerini de Ortaya Karışık kanalı sizlere sunmaya devam edecek arkadaşlar. Bunun için kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel görüntülerle iz- görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.